Küçük bir uygulamamız var. Uygulamaya baktığımızda arkadaşlar A eksi parantez içerisinde A erozyon B dersek buna biz internal boundary diyoruz arkadaşlar. Dahili sınır e, olarak e, bahsedebiliriz. A artı B dilation'dı. E, dilation eksi A dersek resmin kendisini dilation yani e, önce dolduruyoruz biliyorsunuz. iki de şöyle açıklayalım. Bizim orijinalimiz bu olsun. Bunu doldurduk. Yani dilate yaptık. Sonra bunu çıkartırsak içinden bunu çıkartacağız arkadaşlar. O da eksi A oluyor aslında. Çıkartırsak ne olacak? External boundary almış oluyoruz. Birincide ne olacak? Birinciyi de şurada açıklayalım. Ee, şöyle bir yuvarlak çizelim. Pardon, bunu silelim arkadaşlar. Tekrar gelelim. Büyük bir yuvarlak çizelim. Bu yuvarlağı ne yapacağız? Ee, A erozyon B ile küçülteceğiz. Küçülttüğümüz zaman bu kısmı çıkardığımızda yani A bizim görüntümüzdü. Şu A. Burası A idi arkadaşlar. Şu kısım A erozyon B olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla A eksi A erozyon, şu parantez bu arada arkadaşlar çizemedim. Silelim, tekrar çizelim onu. Güzel olsun. Parantez eksi B dedik. Bu bize neyi verdi? Ee, maviyle tarayalım orayı da. Maviyle, yeşille tarayalım bu sefer. Yeşille taradığımız kısım bizim yani internal boundary'miz arkadaşlar. Bu kısım internal boundary'miz. Maviyle taradığımız kısım ise maviyle tarayalım şu şekilde.
Yine burada e, şurası, şu dış kısım, dış kısım A dilation B'dir. Şu kısım A. Dolayısıyla şu ara bölgede A artı yani dilation B eksi A olan, bu da neydi? External boundary olarak ifade edilmekte arkadaşlar. Son olarak şu kısma baktığımızda da e, dilation eksi e, yani dilation'ımız neydi? Orijinalin orijinali şöyle çizelim. Pardon, orijinali biraz daha büyük çizelim. Orijinal resmimiz bu olsun. Biz dilation yaptık bu resmi. Dilation yaptığımızı maviyle gösterelim. Dilation'la doldurduk. Daha dar bölgeyi yeşille gösterelim. Yani bu da aslında erozyon yapmış halimiz arkadaşlar. E, dolayısıyla şu yeşille gösterdiğimiz yer erozyon. Mavi ile gösterdiğimiz yer mavi ile gösterdiğimiz yer dilation. Dilation arkadaşlar. Ee, kırmızı ile gösterdiğimiz yer ise bizim orijinal kısmımız.
Orijinal bölgemiz. Şimdi e, ne yaptık? Önce dilation, sonra erozyon. Dilation'da A artı B kısmı. E, aradan bu orijinal kısmı çıkarttığımız zaman arkadaşlar dilation eksi erozyon, yani neresi? Kırmızıyla tarayalım artık. Kırmızıyla taradığımız kısım kırmızıyla taradığımız kısım bizim morphological gradientimiz oluyor arkadaşlar. Morfolojik olarak gradient adı altında yer almakta. Bakalım e, ne diyor burada? E, işte bizim orijinal şeklimiz, orijinal görüntümüz A olsun arkadaşlar. Kernel'ımız B olsun. Doldurduğumuz zaman, yani dilation yaptığımız zaman ne olacak? Kuzey batı yönünde, kuzey doğu yönünde, kuzey batı yönünde, güney batı yönünde, güney doğu yönünde açılacak arkadaşlar. Baktığımızda şunu örnek alalım. Bu ne kadar gidecek? bire birlik kısımdan birer birim. Yani yukarı bir birim, yana bir birim hareket edecek ve dolayısıyla şuraya gelmiş olacak. Ne yaptık? Ee, bu görüntü, yani bu pikselimiz ne olur? Bir birim yukarı, bir birim aşağıya. Aslında bunun üstünde tabii gösterilemez. Bunlar e, toplam olarak ifade edeceğiz ama e, yani aşağı yukarı e, şuraya gelen olması gerekiyor. Yani e, bu tabii toplamını gösterdiği için hepsinin tek tek yine aynı işlemi yapacağız. O kısmı anlatmıştık zaten. Devam edelim. Yani e, temel olarak ne yaptık? Kenarlara açtık, yaydık bunu. Yani genişletmiş olduk. E, genişletmiş olduk e, resmimizi.
Her bir yöne giderekten. Sonra erozyona uğratmış olduk. Az önce bahsettiğimiz e, olay aslında. Orijinal resmimiz yine kernel'ımız her yönden birer zayıflatmamız isteniyor ve zayıflattık. Ne yaptık biz? E, bunu daha küçük bir çerçeveye almış olduk arkadaşlar. Uygulamada baktığımızda. Devam edelim. Bu durumda bizim bahsettiğimiz morfolojik gradient olayı ortaya çıkıyor. Yani yok, morfolojik gradient değil aslında. Ee, bu neydi? İlk external external e, morfoloji olarak ifade ediliyordu. Yani iki önceki slaytta bahsettiğimiz, biz dilation'dan resmin kendisini çıkartırsak ne olacak? Resmin kendisi aslında burası. Arkadaşlar, resmin kendisi şu kısım. Evet, bu kısmı çıkartırsak biz resmin içerisinden, dolayısıyla A dilation B eksi A yapmış oluyoruz ve buna sahip oluyoruz. Yani pirinç e, örneğinde gösterdiğimiz gibi arkadaşlar. Sonrasında morfolojik gradienti tanımlamıştık. Biz A eksi B'yi bu şekilde ifade etmiştik. A eksi B'yi. A artı B'yi bu şekilde ifade ettik. Ve dolayısıyla A artı B'den dikkat ederseniz bizim o kısmımız neresi? Şu kısım. Evet, burası A eksi B'ydi. A artı B'den A eksi B'yi çıkardığımız zaman arkadaşlar bu neydi? Bizim morphological gradientimizdi. Gradient.
Morphological gradient olarak yazabilmekteyiz. Bu.